Kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yunus. Bugün arkadaşlar harika bir uygulama göstereceğim sizlere. Bedava para kazanma uygulaması arkadaşlar. Para kazanması aşırı basit ve bir günde e, yirmi otuz lira bile kazanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bakın, burada benim elli iki lira yirmi yedi kuruşum var. elli iki T L yirmi yedi kuruş. Şimdi burada e, arkadaşlar bu uygulamada iki yüz T L yapınca e, paranızı çekebiliyorsunuz. Şimdi nasıl derseniz e, burada soruları cevaplıyorsunuz. Yanına mesela bakın, e, on üç kuruş yazıyor. Yani sıfır nokta on üç. Soruyu cevaplıyorsunuz. Buradan on üç kuruşunuzu alıyorsunuz. Soruyu cevaplıyorsunuz, on sekiz kuruş, yirmi kuruş. Burada size kuruşlar veriyor ve on tane soru soruyor. Bu on soruyu cevapladıktan sonra arkadaşlar hepsini bittikten sonra on beş dakika bir süre sizi bekletiyor. Yani on beş dakika sonra yine size on tane soru veriyor. Yani mesela yapıyorsunuz sorular, bu, bu sorular bittikten sonra on beş dakika sonra yine uygulamaya girerseniz yeni sorular gelmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi baştan başlıyorum. Bakın arkadaşlar. Ee, Play Store'ya giriyorsunuz. Buraya Paybox yazıyorsunuz ve ilk çıkan uygulamayı indiriyorsunuz. Bu uygulamayı indirdikten sonra arkadaşlar uygulamaya giriyorsunuz ve size giriş yap kısmı gelir. Altta hemen üye ol kısmı olur. O hemen üye ol kısmına kullanıcı adı gireceksiniz. Telefon numarası, e-posta, şifre falan arkadaşlar. Orayı dolduracaksınız ve uygulamaya kayıt olacaksınız. Ama kullanıcı adınızı düzgün yazın çünkü kullanıcı adınızla giriş yapacaksınız. Ve girerken sizden bir referans kodu isteyecek arkadaşlar. Burada benim referans kodum var. Bakın referans kodu U S dört P. Yani U S dört B, S dört üç bir şeyler yazıyor arkadaşlar. Ee, bu referans kodunu e, girerseniz mutlu olurum arkadaşlar. Neden girebiliriz, yani neden seninkini girelim derseniz arkadaşlar, e, sekiz tane referans olmadan e, iki yüz T L'nizi biriktirseniz bile çekemiyorsunuz. Nasıl derseniz şimdi referanslarım kısmında bir var. O e, arkadaşımdan yapmıştım kendime. Bir kişi e, referansımı girdi benim. yedi kişi daha girerse ve iki yüz T L toplarsam e, ben e, paramı rahat bir ve kolay bir şekilde çekeceğim. Şimdi size hepsini göstereceğim arkadaşlar. Referans kodumu açıklama kısmına koyabilirim. Onu e, açıklama kısmına bakabilirsiniz. E, yani unutmazsam koyarım arkadaşlar açıklama kısmına, buradan göremeyenler için. Yani size referans kodunu girince bana bir para mara gelmiyor arkadaşlar. Bana hiçbir şekilde para gelmiyor. Sadece referans kodumu girmiş oluyorsunuz. Sadece yedi kişiye ihtiyacım var. Şimdi arkadaşlar bakın. Ee, e, uygulamayı indirdiniz, girdiniz, kayıt oldunuz. Benim referans numaramla kayıt olursanız çok sevinirim tekrardan. İndirdiniz, kayıt oldunuz. Şurada görev yap.
Burada sizin sıfır T L'niz olacak. Buradan arkadaşlar siz, e, ilk başta başladığınız zaman, e, yirmi ile kırk kuruş arası verir size sorulara. Ben elli T L mi geldiğim için mi yoksa hani sponsorlar, e, daha düşük para kattığı için mi bilmiyorum. Düştü para. on ile yirmi kuruş arası alıyorum şimdi. on ile yirmi beş kuruş arası diyelim. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada bir soruyu cevaplıyorsunuz. Soruyu cevaplaya bastım. Ramazan ayında genellikle fırından alınan pidenin yanında hediye edilen güneşin hareket saatlerini gösteren çizelgeye ne ad verilir? Şimdi ben bunu abi çizelgeye imsakiydi sanırım. Aynen öyle arkadaşlar, bakın. Genel kültürünüz ne kadar iyiyse, e, o kadar para, para alırsınız.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar şunu, e, söylemeyi unuttum. Soruyu bildiğiniz zaman size on beş, yirmi, otuz saniyelik bir reklam gösteriyor. Yani ya on beş ya yirmi saniye ya da otuz. Adamlar zaten bu reklamdan para kazanıyor. Siz de o reklamı izleyerek, e, orada ne kadar kuruş kazanırsanız onu alıyorsunuz. Yani sizin sadece yapmanız gereken reklamı izlemek. Adamlar zaten bundan kazanıyor arkadaşlar. Bakın reklamı izledim. E, bilmem kaç saniye kaldı dedi. Çıktım. Bakın elli iki nokta yirmi yedi kuruşum vardı. on üç kuruşum eklendi. elli iki nokta kırk oldu. Bu kadar basit. Gördüğünüz gibi arkadaşlar uy-, uygulamamız, yani para kazanma bu kadar basit. Ben bunları yapa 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 yapa, e, işte gördüğünüz gibi elli iki lira oldum arkadaşlar. Bir soru daha çözelim isterseniz ve, e, arkadaşlar benim unuttuğum bir şey varsa söylediğim yorumlara yazın. E, ben zaten hani söylediğim bir şey varsa orada size kesinlikle söylerim. Her yorumlara cevap veriyorum neredeyse. Yani diğer videolarıma bakabilirsiniz. Şimdi bir soru daha çözelim. Genel kültürüm o kadar iyi değil ama cevap verdiğimiz kadar arkadaşlar. Basıyorum soruyu cevapla. Bitkilerin ve doğal malzemelerin kullanımını temel alan yöntemler ne tür tıp olarak anılır? Bitkilerin ve doğal malzemeler. Gotik, protest, alternatif abi. Şimdi ben bunu bilmiyorum arkadaşlar. Açıkçası söyleyeyim. Ne tür tıp? Özgün, alternatif. Protest gibi geliyor ama ee, arkadaşlar protest diyeyim, bakın yanlış. Yanlışa kırmızı gösteriyor ama gel, doğrusunu da söylemiyor arkadaşlar. Böyle bir reklam çıkıyor. Şuna çarpıya basın. Bir paranız, bir şeyiniz gitmiyor. Sadece soru gidiyor arkadaşlar. Heh, bakın şimdi aklıma şu geldi. Şimdi burada ödeme kısmı var. Yani bir dolandırıcılık olduğunu düşünmüyorum. Neden derseniz. Şimdi burada mesela iki yüz T L yaptınız. Referans kodunuzda sekiz kişi de var. Zaten, e, biri sizin referans kodunuzu gider, kodunuzu girerse oradan göreceksiniz zaten size para gelmediğini hiçbir şekilde.
Buradan arkadaşlar ad soyad istiyor. Banka seçin diyor. Buradan istediğiniz banka. Papara, İninal ve Paycell yok arkadaşlar. Çünkü onlarda barkod var. Yani onlarda I B A N olmadığı için onları e, katmamışlar. Ve I B A N'ınızı giriyorsunuz. I B A N'ı bilmeyenler için söyleyeyim arkadaşlar. I B A N'la sadece birbirlerinize, birbirinize para gönderiyorsunuz. Yani dolandırıcılık gibi bir durum olması söz konusu olamaz herhalde. Ben daha hiç önce para çekmedim. Yani ben de tam bilmiyorum. Araştırın siz arkadaşlar. Ve çekmek istediğiniz tutarı giriyorsunuz. Para çekme talebini oluştur diyorsunuz. Altta yedi ile yirmi sekiz iş günü içerisinde e, ödemeniz e, size gelir arkadaşlar, yani paranız. Dediğim gibi arkadaşlar, bakayım başka var mı burada benim e, size gösterebileceğim. Yani başka bir şey yok. Referans kodu gir diyor. Ben buraya e, kayıt olurken birininkini girmiştim arkadaşlar ama unuttum. Şimdi girmeyi denesem girmez. Çünkü sadece bir kişininkini girebiliyorsunuz. E, bakın şimdi arkadaşlar görev yap desem tekrar bir soru çözelim isterseniz. Hatta bakın soru çözmeyeyim arkadaşlar. Şurada sık sorulan sorular bakın. Burada bakiye sıfırlanma sebepleri var. Şimdi bak pay bakın Paybox uygulamasında bütün kullanıcıların hareketleri bir yapay zeka sistemiyle takip edilmektedir arkadaşlar bakın. Burada yani hile veya benzeri bir durum yaparsanız bakiyeniz sıfırlanır. Yani sıfırlanırsa e, yani yani dediğim şu ki sıfırlanırsa neden sıfırlandı e, demeyin. Bir hile yapmışsınızdır veya bir hata olmuştur. Onu Instagram'dan Instagram'dan yazarsınız ya da iletişim kısmı var. Sonra burada sponsorlu reklamlar yüklenmiyorsa, eğer sponsorlu reklamlarınız görüntülenmiyorsa uygulamayı tamam. Ha yok, bu başka arkadaşlar. Ödeme şartları, bakın benim size dediğim referans bu. Paybox'tan ödeme talep etmek için hesabınıza ait sekiz kişi referans kodunuzla uygulamamıza kayıt olmalıdır. Dediğim gibi arkadaşlar benim referansımla girerseniz çok mutlu olurum. Yani bir para mara gerçekten gelmiyor bana. Hani bunu e, kanıtlayamam size ama yani gerçekten gelmiyor bir para. Sadece referansımı giriyorsunuz. yedi kişi lazım. E, referans kodunuzla uygulamamıza kayıt olabilir. Yanı sıra hesabınızdaki tutar iki yüz T L veya üzeri olmalıdır. I B A N numaranız Türk bankalarına bağlı olmalıdır. Şart bu kadar arkadaşlar, şartlar, ödeme şartları. Sonra burada ee, hangi bankalara ödeme gönderiyoruz? Yanlış yazmışlar. Ee, hangi bankalara ödeme gönderiyoruz? Bakın I B A N hesabı olan hemen hemen tüm Türkiye bankalarına ödeme gerçekleştirmekteyiz. Papara, İninal ve Paycell'e ödeme gerçekleştiremiyoruz. Neden derseniz, çünkü arkadaşlar bunlarda yani Papara, İninal, Paycell'de benim bildiğim kadarıyla barkod var. I B A N yok. Bu kadar arkadaşlar. Hadi bir soru daha çözelim sizin için. Şu an para yükleniyor. Kazandığım para. Bazen böyle gidip gidip geliyor para ama bir sorun olmuyor yani. En son kazandığım parayı geri vermiş gibi oluyor. Bir şey oluyor. Ben de anlamadım onu. Ama arkadaşlar siz yine iyi bir araştırın bunu. E yok güvenmiyorum derseniz siz bilirsiniz indirmenize, yani burada zorla kimse sizi indirin diye şey yapmıyor. Bir soru, ne kadar boş konuştum ya. Neyse arkadaşlar bir soru daha çözelim.
Yeni satın alınan bir elektronik alete hangi basit işlemi yapmak kimileri için çok uzun ve önemli bir süreç halini alır? Kapağını açmak, jelatinini çıkarmak, kutusundan çıkarmak. Bir dakika. Yeni satın alınan bir elektronik alete hangi basit işlemi yapmak kimileri için çok uzun ve önemli bir süreç. Bence arkadaşlar kapağını açmak. Jelatini çıkarmak bir şey yapmaz ama. Ya gördüğünüz gibi arkadaşlar bilemeyince bilemiyorsunuz yani. Ben genel kültürüm o kadar da iyi değil. Böyle reklam çıkıyor, direkt kapatırsınız bunu yanlış. Son bir soru daha çözelim. Kapatalım arkadaşlar videomuzu. Ne haber, ne haber, nasılsın gibi sorular hangisini sormak için kullanılır? Mal mülk, yol yordam, akıl fikir, hal hatır. Ne haber, nasılsın? Yol, hal hatır herhalde. Aynen. Gördüğünüz gibi bildim arkadaşlar. Görevin sponsor reklamı yükleniyor. Size bir reklam veriyor. Şunun sesini kapatayım. Çok sesi olabilir. yirmi sekiz saniye böyle bekleyeceğim ve bana ee, paramı verecek arkadaşlar. Kaç kuruştu? on sekiz kuruştu herhalde. Dediğim gibi ilk başlarda sizlere e, yirmi ile kırk kuruş arası veriyor. Böyle elliye falan gelince herhalde düşürüyorlar, bilmiyorum yani. E, onla yirmi beş kuruş arası yine iyi arkadaşlar. Hani onla yirmi beş kuruş arası da bana hani benim bayağı paramı arttırmama yardımcı oluyor. Bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi videoyu uzattım, kusuruma bakmayın. Sormak istediğiniz bir soru varsa bakın param da geldi. Sormak istediğiniz bir soru varsa arkadaşlar yorumlara yazın. Ee, nasıl oluyor uygulama, hani indirmek istemiyorsanız yine sorun bana arkadaşlar. Ben size cevap vermeye çalışacağım ve referans kodumu hani girerseniz gerçekten mutlu olurum. Dediğim gibi yedi kişi girerse zaten benim için ee, çok iyi olur arkadaşlar. Bana bir para mara gelmiyor. Arkadaşlar bari video uzamış. Bir soru daha çözelim isterseniz. İzleyen izler, izlemeyen ee, kendi bilir arkadaşlar. Bir soru daha çözelim. Uzun ve sivri gagasıyla ağaç gövdelerini oyan sevimli kuş. Uzun ve sivri ağaç kakanı ya. Değil mi? Ağaç kakan. Bu kadar abi. Videomuz kaç kuruştu? Ben bakmadım ki ona. Bir tane soruya baktım.
Herkes evde sıkılıyor ve farklı şeyler.
Şunun da sesini kapatalım. Bunu da otuz saniye verdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani para kazanmak bu kadar hani kolay olmuş diyebilirim. Umarım ee, uygulama böyle şey yapmaz. Hiçbir şey yapmadığınız halde paranızı sıfırlamaz ve benim de paramı sıfırlamaz. İnşallah öyle bir durum olmaz. Yani o kadar arkadaşlar, yani iki, iki buçuk üç günde elli iki lira yapmış adamım. Yani şunun da bir saniyesi bitsin arkadaşlar. Ne kadarlık soruydu bu? Bakayım. elli iki, elli sekiz, yirmi iki kuruşmuş. elli iki seksen kuruşum oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kadar basit. Burada en çok kazananlar var.
Ahmet Hakkı diye bir abimiz e, herhalde. dört yüz doksan herhalde diyorum. Ahmet Hakkı diye kız ismi mi olur abi? Ahmet Hakkı abimiz dört yüz doksan dokuz T L yapmış. Helal olsun. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Ben, ben bu soruyu, ben bu beş soruyu çözdüğüm zaman on beş dakika beni bekletecek ve yine on tane soru gelecek bana aynı kuruşlarla. Böyle on ile yirmi beş kuruş arası. Para kazanmak bu kadar kolay arkadaşlar. Ee, umarım like atıp abone olursunuz. Arkadaşlar lütfen abone olun. Çünkü bin aboneye çok yaklaştık ve bir an önce bin abone olmak istiyorum. Umarım yardımcı olmuşumdur size. Yorumlara e, yazmayı unutmayın merak ettiklerinizi. Sizleri seviyorum. Takipte kalın. E, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.